Doğuştan beyin felci teşhisi konulan beş yaşındaki Yusuf, yaşama sevinciyle örnek oluyor. Kocaeli'de özel bir rehabilitasyon merkezinde atlı terapi ve havuz terapisi gören minik Yusuf, yürüteçle de olsa artık adım atabiliyor. En önemlisi de yüzünden eksilmeyen gülücükleriyle etrafına mutluluk saçıyor.
Kocaeli'de yaşayan beş yaşındaki Ahmet Yusuf Çakır'a yaklaşık üç yıl önce serebral palsi yani beyin felci teşhisi konuldu. Desteksiz oturamayan, ayakları üstüne basamayan minik Yusuf ailesi tarafından çeşitli hastanelere götürüldü ancak bir sonuç alınamadı. Aile son olarak tavsiye üzerine özel bir eğitim ve rehabilitasyon merkezine başvurdu. üç yaşında özel eğitim ve rehabilitasyon merkezi öğretmenleri tarafından sıkı bir eğitime alınan Ahmet Yusuf Çakır'a alternatif olarak at ve havuz terapisi uygulandı. Aldığı iyi tedaviye cevap vermeyi ihmal etmeyen Yusuf ilk kez beş yaşında adım attı. Çocuğunun ilk adımı karşısında şaşkına dönen anne Zeynep Çakır adeta sevinçten havalara uçtu.
dört sene yürüyemedi diyeyim. Şu andan sonra işte beş yaşına giriyor şu an. İlk adımını dört buçuk yaşında attı. Tabii ki havuzun, atın, atın zaten çok büyük faydasını gördük. Çünkü e, ilk başta zaten oturması bile, biz buraya ilk geldiğimizde oturması bile çok fazla yoktu. E, sonrasında oturması, işte e, sağ kol, sol kol uzanması gibi harika bir şey. Yani mükemmel.
Ahmet Yusuf'la özel olarak ilgilenen fizyoterapist Tuğçe Çam ise onun ilk adımlarını gördüğünde inanılmaz bir başarıya imza attığını hissettiğini dile getirdi.
Hipoterapi adını verdiğimiz at terapisi ve e, hidroterapi adını verdiğimiz e, su terapisini rehabilitasyon programımızda etkin bir biçimde kullandık. E, şu an beş yaşındayız. E, tek el desteğiyle çok rahat bir şekilde yürüyebiliyoruz. E, artık anneden bağımsız bir şekilde seanslara gelebiliyor Ahmet Yusuf.
Yürüteçle uzun mesafeler kat eden Yusuf, bağımsız olarak da adımlarını atıyor. Yaşıtlarıyla birlikte yürüyememenin üzüntüsünü yaşayan Yusuf'un yüzünden artık gülücük eksik olmuyor.